Öyle büyük konuşmayayım yani, vazgeçer miyim, vazgeçmez miyim?
Bence aşk e, vazgeçmesi kolay bir duygu hiç değil.
O biraz zor bir soru. Ben yaşamadan cevap vermeyeceğim sanırım. <laughs> E, bu hikayelerden aslında çok fazla var ama e, bizler fazla haberdar değiliz.
<laughs>
elliler tabii ki güzelmiş. Yani e, gerek doğasıyla gerek insanıyla e, daha az kalabalıkmış. Hepimiz İstanbul'da yaşayan <laughs> insanlar olduğumuz için.
Evet.
At bir sahnede durmak istemedi. <laughs> E, durmak istemeyince sahne çekilemiyor ama hava çok soğuk.
Sahne başlamadan üç iki bir kayıttan önce zıpla. E, üç iki bir kayıt dendiğinde sahneye gir ve titremeni durdur. Bittikten sonra tekrar titre gibi bir şey hatırlıyorum.
Sabah T V'den herkese merhaba. Bugünkü konuklarım Deniz Can Aktaş, Atay Yıldız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Heyecanlıyız bayağıca.
Gayet. Evet.
Ben de öyleyim.
Filmimizin ilk günü öyle mi?
<laughs> Sizlerle röportaj yaptığım için çok mutluyum.
<laughs>
Ee, Bandırma Füze Kulübü filminin galasında birlikteyiz. E, neler hissediyorsunuz? Vizyona girmeye bir gün kaldı. Aslında biz yayına girdiğimizde vizyona girmiş olacak. E, neler bekliyor bizi, biraz bahsedebilir miyiz?
E, Bandırma Füze, öncelikle kendi duygularımızdan bahsedelim.
Hı hı.
E, gerçekten ikimiz de çok heyecanlıyız. E, büyük bir e, projenin içinde e, Atay'ın da ilk sinema filmi, benim de ilk sinema filmim. O yüzden ikimizin de böyle hem ilkleri yaşadığı hem de büyük heyecan duyduğu bir e, organizasyondayız şu an. E, umarım Cuma günü seyirciyle de buluşacak. E, hikaye, hikayeden bahsedecek olursak, Bandırma Füze Kulübü, Bandırma'da yaşayan iki tane liseli gencin hayallerinden, umutlarından ve e, hedeflerinden e, yola çıkarak bir başarı hikayesi yazdıkları ve gerçek hayattan esinlenilen bir proje, bir film. E, böyle bir projenin içinde yer almak e, ikimizi de sanıyorum Atay'ı da çok heyecanlandırmıştır. Çünkü e, bu hikayelerden aslında çok fazla var ama e, bizler fazla haberdar değiliz bu haber, e, bu e, hikayelerden. E, büyük bir başarı hikayesi Bandırma'da geçiyor. İki tane liseli genç. İnanması biraz zor aslında herkes için.
Evet.
İzleyince bence insanlar da buna çok şaşıracaklar. Biz de çünkü e, senaryoyu okuduktan sonra araştırma fırsatı bulduk ve öğrendik. E, iki tane öyle pırıl pırıl gencin başarı hikayesini anlatacağımız bir iş. Umarım izleyenler bizim hissettiklerimizi hissedeceklerdir.
Umarım. E, böyle gerçek hayattan esinlenen hikayeler beni çok etkiliyor şahsen. Ben böyle özellikle ekstra bir insan duyguyla izliyor o filmleri. Ya diyor gerçek hayattan alınmış bir şey.
Evet.
Senaryo ilk geldiğinde size neler hissettiniz onu merak ediyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Açıkçası ben çok heyecanlandım. E, hep söylüyorum, gözlerim doldu senaryoyu ilk okuduğumda. E, bir kere Mustafa Uslu filmi olması benim için e, güzel bir şey. Çünkü Mustafa Uslu gerçekten yaptığı bütün e, işlerin altından e, layığıyla ve hakkıyla e, kalkıyor. Çok güzel filmler yapıyor. E, o açıdan çok güzeldi. Gerçek yaşanmış hikaye olması e, çok etkiledi beni. Denizcan'la çalış, çalışıyor olmak mutluluk verici. Sağ olsun setin başından sonuna kadar çok destek oldu bana. <clears throat> Benim ilk filmim. E, güzel bir şekilde karaktere hazırlık sürecim oldu. Hasan karakterini canlandırıyorum ben. E, iki ay kadar e, çalıştık. Ondan sonra sette de bir buçuk iki ay kadar zamanımız geçti. E, gayet güzeldi. E, izleyiciyi bir başarı öyküsü bekliyor. E, Bandırma'da aslında başlayan liseli gençlerin daha sonra e, sevgilileri e, Zehra ve Leyla'nın aralarına katılmasıyla, e, öğretmenlerinin de keza e, devreye girmesiyle e, fezaya füze fırlatma maceraları, yolculuğu diyebiliriz. E, güzel bir film oldu. E, seyirci de karşılığını bulacağına canı gönülden inanıyorum. E, benim için de güzel bir başlangıç oldu.
Süper. E, filmi henüz izlemedim ama e, fragmanı izledim. Başında şöyle bir anekdot var. E, oturduğun yerde, ay, otur oturduğun yerde icat çıkarma diye bir böyle bir yazı çıkıyor. E, hayatınızda size böyle engeller çıkaran, işte ya olmaz bu işte diyenler oldu mu? Olmuştur mutlaka ama.
Yani mutlaka oluyor bu, e, bence hepimizin aşina olduğu bir e, söylem.
Hı hı.
E, çünkü nedense e, çevremizde veya biz millet olarak mı artık bu tam da bilemiyorum ama böyle bir alışkanlığımız var sanırım. Böyle başarı hikayelerini hep filmlerde ve Hollywood filmlerinde, e, yabancılarda gördüğümüz için kendimize bir şekilde yakıştıramıyor muyuz? Öyle bir psikolojiye giriyoruz sanırım. O yüzden bir şekilde lisede, ilkokulda, üniversitede e, bu böyle söylemlere hepimiz maruz kalıyoruz. Ama ben inanıyorum ki işte bu gibi filmler, bu gibi hikayeler insanlarda artık bu e, tabuları e, yıkmak için vesile olacak.
Hı hı. Benzer şekilde aklına koyduğunu yapan e, karakterler görüyoruz aslında. E, hayatınızda siz de bu şekilde misinizdir? Yani karakterinizi ne kadar yansıtıyorsunuz? Aklınıza koyduğunuz her şeyi yapabiliyor musunuz? Yapar mısınız? Diye sorsam.
<laughs> Sırayla cevap veriyorum.
E, ben yaparım aslında çünkü e, benim aslında oyunculuk serüvenim de biraz oldu. Biraz <clears throat> kusura bakmayın, rahatsızım biraz. E, Kafama koydum ve çok fazla çalıştım ve sonucunda bir e, neticeye ulaştım. E, aslında e, dediğim gibi e, yapılıyor fakat şöyle bir durum oluyor. İlk başta sorduğunuz soruya gelirsem herkes köstek olmaya çalışıyor. E, işte çok fazla e, yapamazsın duyuyoruz Bandırma Füze Kulübü'nde e, gençlerin başına e, gelen e, hadise gibi. E, çok fazla engelle uğraşmak zorunda kalıyorlar. Çok fazla mücadele veriyorlar. E, bizim hayatlarımızda da e, böyle şeyler, oyuncuların e, hayatlarında da böyle şeyler başına geliyor. E, hemen hemen herkesin geliyordur diye düşünüyorum ben en azından. E, ama önemli olanın e, yılmadan istikrarlı bir şekilde e, başarıyı, e, azmi sürdürmek olduğuna inanıyorum ben.
E, film bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmışlı yılları işliyor. Merak ediyorum, o dönemlerde yaşamak ister miydiniz? Çekerken neler hissettiniz? O döneme böyle bir gidip gelmişsinizdir diye düşünüyorum onları. O kos-, kostümler, işte o arabalar, işte her şey nasıl, neler hissettirdi sizde?
Buyurun efendim.
Bendeki ilk hissiyat açıkçası şöyleydi. Böyle herkesin evinde aile albümü olur ve işte dedelerinin, işte onların dedelerinin, babalarının fotoğraflarını görürsün. Kendimi o kostümleri giydiğimde ve o dünyanın içine girdiğimde biraz o fotoğraflardaki, e, insanlar gibi hissettim. Bu enteresan bir deneyim. Yani, e, özellikle o zamanın şartlarını düşündüğünüzde, bir de filmde özellikle bunu işlediğimiz için bu, e, durumlara, e, çokça şahit olduk. E, geçmişinle empati kurmayı, e, öğreniyorsun bir noktada. O insanların neler yaşadığını öğreniyorsun. Bugününe zaman zaman şükrediyorsun. Zaman zaman ya o zamanlar ne kadar güzelmiş. O zaman her şeyin tadı başkaymış muhtemelen, e, diyorsun.
Evet.
Böyle duygudan duyguya geçtiğin bir durum aslında. elliler tabii ki güzelmiş. Yani, e, gerek doğasıyla gerek insanıyla, e, daha az kalabalıkmış. Hepimiz İstanbul'da yaşayan <laughs> insanlar olduğumuz için daha az kalabalıkmış ve her şey daha, e, içten ve, e, temiz duygularla yaşanıyormuş sanırsam.
Evet.
E, en azından biz sette öyle hissettik. Bu gibi duygular.
Evet. E, filmin konusunu okurken şöyle bir cümle dikkatimi çekti. Umut hayallerine giden yolda büyük aşkı Leyla'yı kaybederken dünyanın öbür ucu NASA'ya uzanan bir yolculuğa çıkar.
Hı hı.
Yani bu süreçte bir aşkından vazgeçen bir karakter var anladığım kadarıyla. İzlemediğim için tabii şeylerden, e, yola çıkıyorum. E, siz aşkınız için vazgeçer miydiniz? Yani aşkınızdan vazgeçer miydiniz böyle bir aşk için? O da bir aşk aslında.
Hı hı. E, de-, dediğiniz gibi ikisi de bir aşk, e, tercih. Keşke öyle tercihler yapmak zorunda kalmasak. Ben henüz kalmadım öyle bir tercih. Öyle büyük konuşmayayım yani vazgeçer miyim vazgeçmez miyim tabii ki durumlara çok bağlı ama Umut'un yaşadığı tabii ki daha dramatik bir durum ve o zaman için NASA'da bir, e, uzaya gönderilen, e, bir araç için çalışmak tabii ki, e, çok büyük bir hedef. Hala bizler için bence inanılmaz bir, e, durum.
O yüzden o biraz zor bir soru. Ben yaşamadan cevap vermeyeceğim sanırım. <laughs>
<laughs>
Belki Atay Bey verir.
Ee, ben de hemfikirim Deniz'le. Yani öyle bir ikilemde kalmak gerçekten çok zor bir durum <laughs> olsa gerek. Ee, işle aşk e, hangisi diye sorduğumuzda ben de işin içinden çıkamam aslında. Çünkü ikisi de e, aslında bir nevi bir aşk benim için. E, onun için yaşamadan bilemeyiz diye düşünüyorum ben.
Evet, zor bir ikilem.
Evet.
Zor bir ikilem, evet.
Evet, zor bir soruydu.
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ama aşk vazgeçmesi kolay bir duygu mu sizce?
E, bence aşk e, vazgeçmesi kolay bir duygu hiç değil. Çünkü e, bir şeye tutkuyla bağlı olduğunuzda ve onu gerçekten kalpten sevdiğinizde e, ondan vazgeçebilmeniz e, imkansıza yakın gibi bir şey oluyor. Ya bence insan kendini e, belirli bir psikolojiye sokuyor ve o psikoloji içinde e, bir şeye bağlı kalması aslında e, bağımlılık bir nevi e, bu bahsettiğimiz şey. E, zor.
E, peki karakterlerden ve aşktan bahsetmişken filmdeki karakterlerinizle uyumunuzu merak ediyorum. İşte Alina Hanım'la nasıl bir partnerliğiniz oldu, keza sizin de aynı şekilde e, dinleyebilir miyiz?
Ee, şöyle bir partnerlik aslında bizimki. Ee, iki e, karakter de, hatta hepimiz tek bir hedefe koşan e, karakterlere can verdiğimiz için, hayat verdiğimiz için e, tabii ki işimiz biraz daha kolaydı. Bence o noktada hepimiz iyi anlaştık. Çünkü bütün karakterlerin motivasyonu bir işi başarmak idi. O yüzden ben iyi anlaştığımızı ve iyi e, oyuncu e, paslaşmaları, evet evet evet, uyumu yakaladığımıza inanıyorum ben.
Yani o uyumu yakaladınız.
Ben kendi adıma söyleyebilirim ki çok rahat ettim ve keyif aldım.
Süper. Sizin var mı yorumunuz? Dinleyebilirim.
E, Bizim Denizcan'la uyumumuzun sahneye çok güzel taşındığına inanıyorum ben. E, gerçekten e, ikimiz böyle iki kafalar uzaya e, macerası, yolculuğu çok güzel oldu. Enerjimizin çok tuttuğuna inanıyorum. E, ilk günden son güne kadar. E, keza Zehra karakterini oynayan e, Aslı'yla da öyle. Aslı'yla da gerçekten çok güzel bir e, dostluğumuz, çok güzel bir e, ilişkimiz oldu. Bu da karaktere yansıdı. E, iyi bir şekilde altından kalktığımıza inanıyorum.
Zaten ilk şeyden onu sağlayınca devamı da geliyor, ilk günden o uyumu ve samimiyeti sağladığınız zaman.
Evet.
Peki madem öyle samimiyet sağlandı, uyum yap oldu, e, vardır bir ilginç set anısı ya da bir ilginç yaşadığınız bir durum.
Burada ben bir şey söylemek istiyorum. İlk gün Ee, tabii filmin sonundan başladık. İnanılmaz soğuk bir gün. Beykoz'dayız. Ee, Denizcan çok fazla soğukta sahne çektiği için çok tecrübeli bu konuda. Ee, girmeden sahneye ben tabii yürüyorum, koşuyorum, zıplıyorum. Üstümüz ince. Ee, Denizcan'a dedim ki ya dedim nasıl ısınıyorsun sen, şey gibi duruyor böyle çok e, inanılmaz soğukkanlı duruyor böyle, hiç şey yapmıyor, belli etmiyor falan. Bana demişti ki e, Deniz, set e, şey e, sahne başlamadan üç iki bir kayıttan önce zıpla, e, üç iki bir kayıt dendiğinde sahneye gir ve titremeni durdur. Bittikten sonra tekrar titre gibi bir şey hatırlıyorum. <laughs> Ee, onu hala unutmadım. O ilk gündü. Gerçekten e, güzel bir anı oldu benim için de.
Sizin aklınıza gelen bir şey var mı?
Ya benim aklıma ilk gelen e, Çingen Necati karakteri var. Bizim karakter gençleri destekleyen ve onlara e, bu yolda büyük imkanlar sunan ve onun bir at arabası var. <laughs> E, zaman zaman maalesef <laughs> dediğimiz. Çünkü e, bir e, hayvanla e, çalışma deneyimi benim için ilkti ve e, at arabası gerçekten e, hem kullanması e, zor. Erkan abi için bence çok <laughs> zordu. Hem de bizim için onunla durduktan sonra arkamızda o varken bir şeyleri <laughs> başarmaya çalışmak e, zordu. Bir yerde mesela at bir sahnede durmak istemedi. <laughs> E, durmak istemeyince sahne çekilemiyor ama hava çok soğuk. Üşüyoruz. Atın da durması da çok da sevimli. Yani çekilmesi lazım. Atı e, durdurma mücadelemiz bence <laughs> setin en e, e, yani bir yandan da eğlenceliydi tabii ama bir yandan da e, zor anılarından biriydi.
Evet, aslında biraz ağlayacağız diye hissediyorum, duygulanacağız filmin sonunda ama e, böyle komik şeyler de, eğlenceli şeyler de tabii çekerken yaşanmıştır mutlaka.
Evet. Evet.
E, son olarak şöyle sektörden de bir iki soru sorup e, bitireceğim programı. E, son dönemde böyle oyunculukların, oyuncuların filmlere, dizilere böyle takipçi sayılarıyla seçildiği söyleniyor. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi merak ediyorum.
Yani bence bu soru oyunculardan ziyade e, diziyi, filmi, projeyi e, üreten insanlara sorulması gereken bir soru. Gerçekten böyle mi diye.
Yani başınıza geldi mi böyle bir şey mesela?
Öyle geldiyse de bilmiyorum, farkında olmayız herhalde. Yani takipçimize bakılıyorsa ve ona göre tercih ediliyorsak biz tercih edildikten sonra öğrenen taraftayız. Ama ben yani e, nasıl bir iş yaptığınızla alakalı, nasıl bir kitleye hitap ettiğinizle alakalı öyle de olabilir. E, sonuçta sosyal medyada takip edilen insanın yaptığı iş, e, başarmaya çalıştığı, uğraştığı işi izlemek isteyen bir sürü insan olacaktır diye düşünüyorum. Bu bir tercih. Yanlış veya doğru olarak değerlendirmenin pek doğru olmadığını düşünüyorum açıkçası kendi adıma.
Peki oyunculukta kuralları olan biri misiniz? Yani şunları yapmam ya da şu rolü oynamam ya da her rolü oynarım gibi bir kurallarınız, çizginiz var mıdır? Kırmızı çizginiz bu meslekte.
Evet, kırmızı çizgi olarak değerlendirmiyorum. Ben kendi adıma konuşayım. Kırmızı çizgi olarak değerlendirmiyorum ama tabii ki e, yapmayı bugüne kadar denk geldim diye düşünüyorum siz bu soruyu sorarken. Hayır, gelmedi. Ama bir gün sahneden çok bir karakteri, o karakteri canlandırmak istemeyebiliriz. Yani senaryoları bu yüzden okuyoruz. İşte bu yüzden önümüze gelen e, şeyleri eliyoruz. Böyle şeylerimiz var. E, maddelerimiz var kendi içimizde. E, ama benim öyle bir kırmızı çizgim yok açıkçası.
Siz de merak ediyorum.
Benim de öyle bir kırmızı çizgim yok açıkçası. Bence oyuncu her şeyi oynamalı ve oynayabilmeli diye düşünüyorum. Biz e, eğitimler alırken ba- başlarda bize ilk ilk e, eğitimlerde hep şey öğrettiler. İşte e, bir oyuncu taşta oynar, bir oyuncu ağaçta oynar, bir oyuncu e, X kişisini de Y kişisini de oynar. E, onun için çok e, bu konuda kırmızı çizgileri çok doğru bulmuyorum ama Deniz'in dediği gibi e, senaryoyu değerlendirirken tabii ki hepimiz tabii şeyleri tercih ediyoruz. O değil de bu ya da bu değil de o diyoruz. E, o açıdan belki böyle düşünürsek e, bir nevi evet.
Peki e, filmi çok merak ediyorum. E, çok güzel duygularla çıkacağımızı düşünüyorum filmden. Benim sorularım bu kadardı. E, gişeniz bol olsun diyorum. Umarım çok e, keyifli bir film olur. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.